İçişleri Bakanlığı koordinesinde yürütülen iç güvenlik operasyonları kapsamında Şubat ayında toplam 7407 kırsal, 769 şehir operasyonu yapıldı. Terör örgütleriyle irtibatlı olan 274 PKK-KCK, 107 DAEŞ, 585 FETÖ paralel devlet yapılanması ve 10 sol terör örgütü mensubu gözaltına alındı, 171'i tutuklandı. Operasyonlarla 5 terör eylemi engellenirken 10 sığınak imha edildi. 34 kilogram patlayıcı madde ve 653 mühimmat ele geçirildi. Diğer yandan şimdiye kadar 25 ayrı bölgede devam eden Eren Abluka Sonbahar Kış Operasyonları ile birlikte 6186 operasyon gerçekleştirildi. Bu operasyonlarda da toplam 46 terörist etkisiz hale getirildi, 511 sığınak imha edildi, 244 silah, 366 el bombası, 153 mayın, 690 fünye, 999 tüp, 1526 kilogram patlayıcı, 59 dürbün, 90 telsiz, 90.935 mühimmat ele geçirildi.